Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber daha önce Türkiye'de ilk defa tanıtımını ve uygulama anlatımını yapmış olduğumuz Apple Watch replikası H W on iki isimli akıllı saatimizin bahsetmediğimiz yönlerinden, günlük hayat kullanımlarından ve sağlık uygulama testlerinden bahsedeceğiz. O zaman haydi videomuza giriş yapalım. Videoya saatimiz için almış olduğum bu, e, otuz sekiz milimlik kordonlarla başlamak istiyorum. E, bu kordonları değiştirerek, e, videoda farklı bir kordon tipiyle, e, anlatımımıza devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Apple Watch'lardaki gibi kolaylıkla, e, kordonları çıkıyor. Görmüş olduğunuz bu otuz sekiz milimlik, e, kordonlardan satın aldım. otuz sekiz kırk olarak geçiyor. Bu kordonlardan bu siyah olanını deneyeceğim şimdi. Siyahlı grili modeli deneyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi saati çok daha şık ve kullanışlı hale getirdim. Silikon kordonlar biraz daha kolu terlettiği için ben bu kordonları daha çok seviyorum açıkçası. Ve kolda da, e, saatin şıklığına şıklık kattığını, daha yakışıklı bir hale getirdiğini, e, söylemeliyim. Türkiye üzerinden elli T L civarında satış fiyatları var. AliExpress üzerinden artık kordon almanızı önermiyorum. Çünkü çok, e, düşük, e, maliyetli ürünlere yüksek maliyetli, e, kargo ücretleri yüklüyor AliExpress. Bundan ötürü çok da bir şey fark etmiyor açıkçası Türkiye'den ya da yurt dışından almanız. Saatimizin en çok merak edilen özelliklerinden bir tanesi telefon görüşme kalitesiydi. Bununla ilgili yapmış olduğum görüşmeyi şimdi beraberce takip edelim. Saatimiz daha önceki videoda söylediğim gibi rehberdeki ismi söylemiyor. Sadece numara gözüküyor bu şekilde. Alo.
Alo, merhaba kardeşim.
Nasılsın kardeş?
İyiyim çok şükür. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın kanka?
İyiyim. H W on iki, e, isimli saatin, e, hoparlör testini yapıyoruz da. E,
Aa, çok iyi. Sesin çok iyi geliyor. Saatten gelmiyor gibi sanki.
öyle mi? O derece diyorsun.
Vallahi, vallahi çok iyi.
Senin sesin de iyi geliyor. Sadece biraz cızırtı var hoparlörde. Onun dışında sesin gayet net geliyor. Duyabiliyorum yani, şu an sessiz bir ortamdayım.
Çok iyi. Ben gayet alıyorum sanki.
Gayet net alıyorsun değil mi? Herhangi bir sıkıntı yok.
Yok, çok, çok az böyle bir derinlik var. Çok az.
Çok az bir derinlik var. Senin, e, hattın mı çekmiyor şu an? Bir sesin gelip gidiyor.
Aynen. Şimdi ameliyathanedeyim de sanırım onun etkisi var.
Tamam. Hafif çeken bir yere gidebilir misin?
Tabii ki hemen geçiyorum bir saniye. Şimdi nasıl kardeşim?
Şimdi gayet net. Sesin gayet net geliyor. Sesin yüksek geliyor bayağı.
Beğendim. Bakalım bu, bu incelemeyi de merakla bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, testten de anladığınız gibi sessiz ortamlarda gayet net ve güzel bir şekilde telefon görüşmesi yapabiliyoruz bu, e, akıllı saatimizle. Ancak şöyle bir detay var. Bu gelen aramada çalan sesi, yani bildirim sesini kapatamıyoruz. Sadece titreşim yapamıyoruz ya da azaltamıyoruz. Bu şekilde gelen her aramada bu şekilde çalacak, e, saatimiz. Bunun bilgisini verelim.
Yine bu saatle ilgili yaşayabileceğiniz sıkıntılardan bir tanesi de medya sesinin saatten gelmesi. Yani çaldığınız müziklerin falan sürekli saatten oynama-, oynaması, e, Bluetooth bağlıyken. Onu da arkadaşlar bu ayarlar kısmında, e, Bluetooth ayarları kısmında girip, e, kendi telefonunuza göre bulmalısınız. Her telefonda değişiyor. Xiaomi'de bu şekilde oluyor. Bu medya sesini bu kısımdan kapatmanız gerekiyor. Yani uygulamayla alakası yok. Buradan Bluetooth kısmına girip buradan kapattığınız zaman medya sesini saatinizden ses gelmeyecektir. Zaten kimse saatinden dinlemez herhangi bir müziği ya da videoyu. Onun dışında, e, batarya ömründen bahsetmek istiyorum. Normalde satıcının söylemiş olduğu değer iki üç gündü. E, batarya süresi arkadaşlar iki gün kadar gidiyor. iki günün üzerine çok çıkacağını düşünmüyorum. Ben biraz tabii fazla kullandım bu süre içerisinde ama yine de çok fazla, e, değişeceğini düşünmüyorum. iki gün kadar süren bir batarya ömrü var. Yani Apple Watch'larda da ortalama bu şekilde zaten. Onun dışında bahsetmek istediğim özelliklerinden bir tanesi de, e, görmüş olduğunuz gibi bu ayarlar kısmından girip, e, şu kısımda telefon ayarları kısmında burada sessiz çevir, arama titreşimi ve çağrı titreşimi kısımları var. Arkadaşlar bu fonksiyonların herhangi bir işe yaramadığını tespit ettim. Yani gelen aramanın ya da, e, gelen bildirimin titreşimini arttırıp azaltamıyoruz ya da tamamen kapatamıyoruz. Evet, önceki uygulamada göstermediğim özelliklerinden bir tanesi kendi temamızı oluşturma kısmımız. Evet, bu kısımdan girip, e, bir medya fotoğrafı seçerek kendi galerimizdeki fotoğraflardan birini seçerek bir tema oluşturalım hep beraber. Görmüş olduğunuz gibi bu fotoğrafı seçtim. Bu fotoğrafın, e, üzerindeki saat kadran tipini, e, daha doğrusu yazı tipini değiştirebiliyoruz. üç farklı, e, yazı tipi modeli var. Bunlardan s-, üstte mi, ortada mı, en altta mı bulması, durması kısmını seçebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde seçeyim ben. Ve yükleme kısmına bastığım zaman saatte de görüntüsü bu şekilde oluyor. Kalitesi yeterli diyebiliriz. Onun dışında bir önceki videoda çok kısa olarak bahsetmiş olduğum ekranın sürekli açık kalma özelliğinden bahsedeceğim. Always Display özelliği. Arkadaşlar bu özelliği de aktif hale getirdiğiniz zaman en son ayarlamış olduğunuz ekran, e, parlaklığı hangisi ise o ekran parlaklığında kalıyor. Yani en kısık seviyeye getirdim ben açıkçası. Sürekli parlayan bir ekran, e, durması mantıklı değil. En kısık seviyeye getirdikten sonra yaklaşık olarak sekiz saat kadar sürekli ekran açık özelliğiyle beraber saatimizin şarjı devam etti. Yani ekranı sürekli açık şekilde kaldı. Orijinal Apple Watch'larda olan özelliklerden bir tanesi. Apple Watch'larda, e, kolumuzu çevirdiğimiz zaman ekran normal parlaklığından biraz daha parlak bir seviyeye geliyor görmemize yardımcı olmak için. E, bu saatimizde bu şekilde değil. En son hangi parlaklığı ayarladıysanız o şekilde kalıyor. Yine önceki videomuzda bahsetmiştik. Saatimiz gelen aramalardaki rehberde kaydettiğimiz ismi göstermiyor. Ancak, e, uygulamaya girdiğiniz zaman sık görüşülenler kısmı göreceksiniz. Bu kısma yedi adet kişi ekleyebiliyorsunuz. Bunları saat üzerinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi Buradan da direkt numarayı biliyorsanız yazıp arattırabiliyorsunuz saat üzerinden. Ee, onun dışında, e, gördüğünüz gibi son arama kısımlarını görebiliyorsunuz ve eklemiş olduğunuz kişilerin isimlerini görebiliyorsunuz. Yine Apple Watch'larda olan özelliklerden bir tanesi saat ekranına şifre koyma özelliği. Bunu da göstermiş olalım. Bu şekilde ekrana, e, şifre koyduktan sonra açmak istediğinizde sizden şifre istiyor. Bu da, e, saatimizin koruması için güzel bir özellik olduğunu söylemeliyim. Yine saatte dikkatimi çeken özelliklerden bir tanesi S O S, yani acil arama, e, çağrısının gönderimi oldu. Bu kısımda görmüş olduğunuz gibi şu kısımda S O S yazan bir bölüm var. Oraya tıkladığınız zaman, e, seçmiş olduğunuz numaraya bir çağrı gidiyor arkadaşlar saat üzerinden. Yine yapmış olduğumuz testlerden bir tanesi olan saatimizin uyanma özelliği. Gayet, e, hızlı bir şekilde uyanma özelliğinin çalıştığını söylemiştik. E, bu görmüş olduğum uyanma özellikleri arasında diğer replikalara göre en azından, e, görmüş olduğum en iyi uyanma süresi olduğunu belirtmek istiyorum. Evet, şimdi de geçelim sağlık uygulamalarının testine. Nabız ve tansiyon özelliklerine bakacağız. Öncelikle nabızla başlayalım. Bakalım nabzımızı doğru ölçebilecek mi saatimiz? Bu doksan dört yazan değerin üzerinde çıkacak olan yetmiş dokuz değeri nabzımızı ifade ediyor. Şu an saatimizin ölçmüş olduğu değer yetmiş altı yetmiş yedi oldu ve gerçekte olan değerimiz de yetmiş yedi gördüğünüz gibi. Yani saatimiz yapmış olduğum nabız testinde doğru değeri bana verdi şahsen. Nabız konusunda herhangi bir sıkıntımız yok. Onun dışında tansiyon değerimizi ölçelim. Tansiyon değeri ölçümlerimizde tansiyon değerini normal değerinin üzerinde yaklaşık olarak birer birim fazla ölçtüğünü tespit ettik. Onun dışında videoya koymayı unuttuğum kısım kandaki oksijen miktarı ölçüm kısmıydı. Kandaki oksijen miktarı ölçüm kısmını da, e, doğru ölçemediğini saatimizin buradan söylemiş olalım. Zaten nabız testi dışında diğerlerinin doğru ölçememesini ben açıkçası bu fiyat aralığındaki saatlerde normal buluyorum arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim adım sayar testine. Adım sayar testini yine daha önce söylemiş olduğum gibi, e, adım sayarına yüzde yüz emin olduğum Samsung Gear Fit iki isimli Samsung'un akıllı saatiyle test ettim arkadaşlar. Adım sayar testinde başarısız olduğunu söylemeliyim saatimizin. Yaklaşık olarak Samsung'a göre her yedi yüz adımda iki yüz adım fazla adım saydığını buradan size söylemiş olayım. Onun dışında önceki videoda bahsetmediğim özelliklerden bir tanesi özelleştirebilir menülerin olması. Bu kısımdan görmüş olduğunuz gibi müzik çalar, kandaki oksijen miktarı ölçümü, nefes egzersizi ve buradaki istatistiklerden, e, bir tanesini seçip burada ekstra olarak, e, menüye ekleyebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş.
Evet, geçelim sonuç kısmına. Arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi saatimizin eksi ve artılarıyla her şeyini değerlendirmiş olduk. Saatimizi yaklaşık olarak ben bir ay önce sipariş ettiğimde fiyatı ortalama üç yüz üç yüz elli T L civarındaydı bu saatin. Şimdi AliExpress'ten incelediğimiz zaman iki yüz yirmi iki yüz elli T L arasında fiyatlara bu saati satın alabiliyoruz. Ortalamada elli elli yedi lira civarında bir vergi ödediğimiz zaman üç yüz T L civarında, e, en pahalı şekilde diyelim saat elimize ulaşabiliyor. E, bu şekilde düşündüğümüz zaman, bu fiyat aralığını düşündüğümüz zaman Evo kırk altı ile beraber benim en çok favorilerim arasına giren saat oldu arkadaşlar. Hatta şu an incelemiş olduğum saatler arasında ilk sıraya bu saati koyuyorum izninizle. E, tabii sizin görüşlerinizi ve fikirlerinizi de tabii ki merakla bekliyorum. Bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizce Evo kırk altı mı yoksa, e, H W on iki mi? Sizin de, e, görüşleriniz bizim için değerli. Ancak ben izninizle bu saati şu an incelemiş olduğum saatler arasında ilk sıraya koyuyorum arkadaşlar. Ama yine de yanlış anlaşılmasını istemem. Bu demek olmuyor ki bu saat en iyi replika ürün, en iyi Apple Watch replikası diyemem. Çünkü anlattığım gibi, iki videoda da anlattığım gibi eksikleri var arkadaşlar saatin. Ben sadece incelemiş olduğum üç dört replika ürün arasında en iyi olduğunu söylüyorum. Tabii ki gelecek olan F K seksen sekiz ve W elli altı dediğimiz, e, replikaları da gördükten sonra bakalım fikrimiz değişecek mi? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Ama fiyat performans açısından bakacak olursak, e, gönül rahatlığıyla şunu diyebiliriz. Özellikle, e, V W elli altıya göre neredeyse iki kat fiyat farkı var. E, bunu da düşünecek olursak fiyat performans açısından bu saat en iyi akıllı saat olabilir inceledik, incelediğimiz akıllı saatler arasında. Karar sizin. Bu çekmiş olduğum iki videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum bu akıllı saati almak istiyorsanız. Video işinize yaradıysa beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.